Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüler geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda izlemek için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Sizler için harika görüntülerle geldim. Hadi sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, mutlu kalın.